Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli kardeşlerim, bizler Türkiye'den 13 saat, 14 saatlik uçak yolculuğu uzaklığından Türkiye'den Tayland'a bu bölgeye gelmiş bulunmaktayız. Gelme amacımız bize vekaleten kurbanlarını veren Türkiye'deki kardeşlerimizin bu emanetlerini yerine getirmek ve buradaki kardeşlerimizle aramızda sevgi bağı, muhabbet bağı oluşturmak. Bizler Türkiye'den uzak diyarlardan buraya kadar geldik. Bizi bir araya getiren İslam'dan dolayı Allah'a şükürler olsun. Bizler bayrağımızla, ay yıldızlı bayrağımızla, muhabbetimizle, sevgimizle geldik ve Türkiye'deki kardeşlerinizin sizlere selamını getirdik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şu anda vekaleten almış olduğumuz kurbanları fakir ve muhtaç kardeşlerimize götürmek üzere motorla hareket ediyoruz. Gökte melekler, yerde mavi yelekler. Şu anda sahada etleri muhtaç kardeşlerimize ulaştırmak üzere hareket halinde. Allah-u Teala kabul eylesin inşallah. Burası Tayland. Tayland'dan Türkiye'ye selamlar.
Malatya'ya selam.
Kıymetli kardeşlerim, görüyorsunuz her hal ve şartta çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda tropikal bir bölgedeyiz. Tabi oldukça sıcak ve nemli bir ortam. Palmiye ağaçlarının gölgesinde güneşten korunmaya çalışıyoruz. Ama şikayetçi değiliz. Elhamdülillah diyoruz. Rabbimize şükür ediyoruz. Rabbim bizlere bu fırsatı verdiği için binlerce kez şükürler olsun. Rabbim sizlerden razı olsun. Tayland, Çana'dan Türkiye'ye selamlar.